Bir sürü adamı atacağım. Süre tut. <laughs> Yorulacağım. Sayıyor musun on saniye? Say. Kaç oldu? Tamam. Tamam, masayı kaldırın, dur bitti. Şuradan çekersen daha iyi olur.
Lastiğe gerek yoktu. Ben zaten indirecektim abi de.
Olur, normaldir. Biraz daha yuvarla abi kendine doğru. Eli bırakmadan abi mutlaka. Eli bırakırsan bozarsın. He? Şu an her şey sende abi. Çektiğim yere tutuyorsun, bastığım yere tutuyorsun. Gitsen bileğim düşecek. Şimdi biraz kollarım rahatlasın. Az bir şey daha bileklerimde ağrısız var. Ondan sonra buraya gelen gençleri hani arkadaşına geldiği bir etkinlik yapacağız. Hani bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi bu. Şu lastiği koluma takacağım. Arkadaşlara gelecekler. Beni bir on saniyede aşmaya çalışacaklar. Öyle bir etkinlik niyetimiz var bakalım. Başla. Süre say süre. Bir sürü, bir sürü adamı atacağım. Süre tut. <laughs> Yorulacağım. Bitti herhalde süre artık. on saniye duracaktık. Neyse tamam.
Tamam şu an tamam.
Tamam bitti yeter artık. Bitirdin beni. <laughs> Bir sürü adam atacağım. Yormayayım kendimi. Sun. on saniye hadi. Başla. Süre kim tutuyor? Ama bir, <laughs> bir dakika. Bitti mi? Bir ileri bir geri yapmaman lazım. Bir sefer çek. Şu an seni kaç çekebilirsin. Ben taşımaya çalışacağım. on saniye tut bize. Başlayın.
Sadece çek bırak yapma.
Başla. Bas sen de. on saniye. Hadi aç aç aç. Aç. on saniye. Kopmaz. Tamam. Tamam. Güzel. İçeri koy. Başka öyle atmak isteyen varsa sol atabilirim.
Seni tebrik ediyorum abi.
Estağfurullah.
Tamam başlayın abi.
Kim sayıyor? Saysın birisi.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam, güzeldi. Şimdi bir tane daha böyle maçımız var. Kim kim yapacak maçı?
Ben abi.
Sen sen de çekeceksin.
Aynen.
Tamam. Bakalım ne olacak. Muhtemelen çekeceksiniz. Şimdi ben atıyorum sürekli arka arkaya ya. Yenmek derdimiz yok. Olsa zaten. Geçelim bakalım. Kim başlatıyor?
Bir başlasın.
Ha ben başlayayım.
Başlat hadi.
Bir,
on bir dakika, on, on saniye say sonra, tamam mı? on saniye taşımaya çalışacağım.
dokuz,
Ay.
Önce başlat, dur başlat. Başla de sonra on saniye say.
Başlattıktan sonra say on saniye.
Hadi.
Say.
başlat.
Aç bakayım hadi. Sayıyor musun on saniye? Say. Kaç oldu?
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yalnız
Hile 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 yapıyor, hile yapıyor.
şimdi bir yıldır çalışıyor.
Ha öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Onunla beraber bu challenge yapacağız. Abi kardeş kolumuzu atacaklar öyle gözüküyor.
Hile hile bir daha, bir daha, bir daha.
Senden ricam e, darbe üstüne darbe atma. Her seferinde aynısını yapıyorlar, kolum acıyor abi. Şu taraftan yaparsan.
Ya bir kere çektim mi devam ettireceksin.
Ha burada tamam güzel. Oo. Biri on saniye düzgün saysın bize ya. kırk beş saniyede saymıyor on saniye. Kim sayacak on saniye? Eren bize on saniye saysana bir anda sesli şekilde. on saniye bize sayacaksın tamam mı?
Tamam.
Dur az ortada dursun bir dakika durun ben orada. Başla da bize.
Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam.
Bitti.
Aa güzel.
Yalnız çeken kim? Kim çekecek? Ve, sen sonra çek olur mu?
Lastik çekecek iki kişi.
Birisi kolumu çekecek. on saniyede beni yenmeye çalışacaksınız.
Evet.
Yenebilecek miyiz? Sen hayatta yenemem ki ben.
Ama sizin arkadaşlardan biri çeksin. Daha şey olur.
Ya şu, oğlum şu gel buraya. Gel lan sen çek.
Bak sen, sen şu oradan çekme, çok esniyor. Öyle çok rahat olur. Şuradan tut beni. Şuradan tut. Senden bir şey isteyeceğim. Bir kere çek, bütün gücünü çek ama ileri geri böyle yapma. Çek kendini arkaya doğru at. Şuradan çek istersen. Şuradan.
Ben de ona kadar sayıyorum.
Yok, şuradan, şuradan. Tamam.
Tut abi.
Aynen. on saniye var abi. Abi on saniye sayar mısın bize?
Bir, iki, üç,
Başla abi.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çek. Sen çek bütün gücünü. Çek, çek, çek. Tamam. Tamam. Güzel. Hadi bakayım.
bir, iki,
Başla.
Başla başla.
dört,
Aç, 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 aç.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi. Tamam. Tamam, masayı kaldırın. Dur, bitti. Bitti, on oldu, bitti. Bir tut, önce bir dur, bir tutayım önce, dur, önce bir tutayım, dur. Dur, önce bir tutayım, dur. <laughs> Bitirdim ben iki dakikada ya.
Hocam bu iki elle
Aynen. Tutsun abi, önemli değil.
Peki.
Bak bu da yardımcımız. Tamam.
Ona kadar
Aynen abi.
bir,
Abi bir de dur dur, üçlesin, üçlesin. Ben de gaza geldim. Aynı anda başladık.
iki, dört, beş, altı, yedi, on.
Ertuğrul ne yapıyor? Ben de diyorum niye kalktım? Heh, söyle.
Şimdi böyle tamam.
Sen beni yenmeye çalışıyorsun.
Savaş.
Bak şunu yapma ama. Çek ileri geri falan yapma. Elini ileri atma. Bir tane çekebildiğin kadar çek. Dur, önce bir tutayım. Dur, ortada olsun. Kim başlatıyor?
Tamam, ben başlatıyorum.
Bir, iki, üç, bir,
Üç.
Çek.
iki, üç,
İşte onu yapma. İki, bir ileri geri yapıyorum. Kolumu sakatlar. Tamam, devam et, devam et, bırakma.
beş,
Heh, devam, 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 devam.
yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti.
Tamam. Bak hala devam ediyor.
Tamam bitti. Problem değil.
Yenebilirsin de, sıkıntı yok. Şimdi amaç şu. Bir kere çek beni. Çünkü bak her seferinde aynı şeyi yaşıyoruz.
Fazla da baskı uygulama.
Bak çekiyor, bir daha kalkıp bir daha çekiyor. Kolum zaten sakat. Benim çok kötü acıyor kolum o zaman. Bir kere istediğin kadar çek.
Yani boşluk verme diyorsun.
İstersen aşağıya at, aç, önemli değil ama bir sefer çek.
Şey yapma, germe. La, lastiğe gerek yoktu.
Şuradan çekersen daha iyi olur.
Ben zaten indirecektim abi de.
Olur, normaldir.
<laughs> Yok yok abi, daha tutar tutmaz anladım ben şu anda. Mücahit fazla çek.
Birisi başla desin, ona kadar kim sayacak?
Evet.
Erkan abi sen sayarsın ona kadar. Dur bir kolumu koyayım önce, bir dakika dur.
Erkan abi. Dur bir dakika beklesene.
Tamam.
Hayvan gibi çekiyor Mücahit bir de.
Hadi hazır.
Başla.
Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on saniye. Aç. Aç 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 aç. Tamam.
Tamam, yeterli arkadaş.
Tamam, bitti. Bitti.
Yo çok iyiymiş abi.
Güzeldi.
Hadi kendine iyi bak abi.
Sağ olasın, görüşürüz. Estağfurullah ya. Lastiği vermem. Challenge yapıyorsun.
Sağ atacak var mı öyle challenge şeklinde? Bir kere çek, iki üç sefer böyle arka arkaya yapmazsan iyi olur. Buradan çek, ben orada kolum orada olacak. Aynen, bir kere çek, nasıl çekersen çek ama. Çünkü gelmeyince bazen böyle atıp ileri geri yapıyorlar, kolum acıyor gerçekten. Ha, hazır, ona kadar sayar mısın sen?
Başladı abi, başladı.
bir, iki, üç öyle. Başlat.
Başla. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çek aç.
Tamam.
Tamam. Güzeldi. Güzeldi. Varsa atmak isteyen atarız. Sağda kim çeksin seni? Sen mi çekeceksin? Bir sefer çek, istediğin kadar çek ama kolum sakatlama. Yani ileri geri yapınca gerçekten dirseği çok baskı alıyorum. Bir de sakat dirseğim, şuraya geçersen. Oradan daha rahat oluyorum çünkü ben. Tamam. Başlatın.
on beş.
Biri saysın.
Nerede oturuyorsun?
on beş mi?
Niye gelmiyorsun?
Ben sayayım artık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Vallahi uzak ya, bir de iş.
Tamam bitti. on. Tamam güzeldi. Güzeldi. Buranı biraz dokunacağım. Biraz da burana dokunacağım. Bu kadar. Sen abi kitle ama kendini. Burada sıkı dur abi. Bük. Bekle abi orada. Bekle bük abi. Bük benim. Bük bük abi. Bük bük bekle. Şimdi ben dokunduğum yerler gelmesin abi bana. Süper. Bitti. Süper bitti. Biraz daha buranı yuvarla böyle. Eli bırakmadan abi. Şu an elini dağıttın. Şöyle. Hah. Bu abi bozma abi. Şu. Antrenman bu. Başka bir şey yok. Elin rotasyonu. Sadece baskı buralar olacak abi. Aynen. Biraz daha yuvarla abi kendine doğru. Eli bırakmadan abi mutlaka. Eli bırakırsan bozarsın. Heh. Şu an her şey sende abi. Çektiğim yere tutuyorsun, bastığım yere tutuyorsun. Gitsen bileğin düşecek. Mantık bu şekilde. Baskı yaptım abi rotasyona. Şöyle sıkıştır abi içeri doğru. Şöyle sıkıştır. Heh. Ha, süper, eli bırakma. Aa, şimdi bak nasıl bozdun abi. Altı attım beni. Geri gerdiriyorum. Ele ağırlık ver abi. Süper. Aynen. Süper süper. Bozma abi. Dayanıklılık. Direnç. Süper oldu. Eline dokunuyorum. Bastırıyorum bastırıyorum. Taşımaya çalış abi, taşımaya. Olay burada bitecek. Ne kadar dayanırsan abi. Süper oldu. Güzel abi. Tam açı antrenman abi. Kilitledim mi kimse kıpırdayamaz karşında. Aynısı abi. Sen gene istediğin yere alacaksın beni. Kaldır açıp biraz kendini abi. Heh süper. Abi burandan taviz verirsen, çok fazla gerdirirsen buran bende kalıyor. Yani bak boş bırak abi elini.
Ha, anladım.
Şimdi ben böyleyim ya bak.
Söyle.
Böyle olmaması lazım abi.
Okey.
Böyle, böyle olması gerekiyor. Bak her şey bende, farkında mısın abi şu anda?
Evet.
Bu. Kitle abi yeniden başladık. Aynen. Yavaş rotasyonla. Kitle abi, gerdirdim. Aynen. Şu an eli bozuyor beni. Buranda rahatsız ediyor beni. Çok güzel. Bunu bozmuyoruz abi. Ufak ufak. Bu bitiş antrenmanı, rotasyon açı antrenmanı. Kilit antrenmanı. Arttırıyorum abi. Biraz yana ittireceğim abi. Beni şu tabanla buraya doğru ittirmen gerekiyor. Başladım.
Çok iyi. Dik abi yukarı doğru biraz daha. Şimdi bük. Heh. Şimdi oldu. Aynen. Aynen. Taşı abi. Elin boşaldı abi. Elini bükmen lazım. Evet, çözüldü abi. Tamam. Güzeldi abi ama. Şu buranı kütük gibi hissettirir abi açını. Hep böyle yenme yenilme yaparken abi açını kaybediyorsun, buranı kaybediyorsun ama bu bir kilit oluşturuyorsun. Rakibin gittiği yeri bozdum. Gittiği yeri ben buradan kilitliyorum. Onu gittiği yeri tutuyorum. Şöyle bir takıyorum araya abi. Sonra bütün ağırlığımı istediğim gibi kullanabilirim. Biraz dinlen abi istersen bir tur daha yaparız.